Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey oldu. Ha, yani çok şaşırdım. Bakın biraz önce yaptığım maçta şuradaki Max'e dikkat edin. İlk bu profiline bakalım. O iyi bir adammış şu. Bakın. Şimdi bunu bu maçı sizinle beraber izleyeceğiz. Başta ben nasıl bir şey yaptım? Ben şurada bir Jesse vardı. Ha, bu Jesse burada duruyor. Bak ondan sonra ben bunu böyle burada aldım. Aldım ben bunları, evet. Ondan sonra bakın buraya geldim. Şuradan da bir Jesse geliyordu. Bak buradan. Buradan bir Jesse geliyordu. Jesse'yi takmadım. Buradaki enerjileri aldım. Oh oh dedim. Şimdi robot. Bakın şimdi robot. Ha, bunu aldım. Tam bu rahattı. Nasıl bakın? Buradan geçtim. Orada kaçtım çünkü orada Tara ve Crow vardı. Ama Crow'u görmedim. Ben zaten şimdi görüyorum. Bak şuradaki Lou birazcık dikkatimi çekti. Aks yıldız gücü varmış. Neden dikkatimi çektiyse. Evet, ona bir kere vurdum. Ağlama emojisi koydum. Şimdi ben onunla tim oldum. Ama sonradan onu muhtemelen satmak zorunda kaldığımı söyleyebilirim. Zaten sattım. Siz beni satarken hiçbir şey olmuyordu ama. Hiçbir şey olmuyordu. Her şey oluyordu. Bakın şimdi iyi bakın. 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 İyi bakın. Çok iyi bakın. Bakın. iyi bakın. Attım. Bakın. Attım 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 attım. Çat. Bu muhtemelen şans abi. Ve burada zaten birinci oluyorum. At çat. Ben birbiriyle iyi oynuyorum. Nasıl yirmi iki rütbe yaptın diye sormuyorum. Kolay. Bak ondan sonra bunu aldım. Ondan sonra buna böyle tek attım. Böyleydi. Bir maç daha yapabiliriz. Ay Kaya şu kim lan be? Kaya. Ya of Kaya ya. Ne yapıyorsun sen? Beys. Ünlü oldu çocuk ya. Videoma katıldı. Kaya Kaya şu kimin oynuyor? Kimin oynuyor? Crow mu? Kim lan? Tokyo'lu YouTuber diye birisi var. Ya ay senin ben Kaya ya. Of senin Kaya ya. Neden bu bilmediğin adamlarla oynuyorsun? Benimle oynasana. Byron da maşallah ya. Nasıl yedi yüz kupa yaptım? Oha yüz yirmi dört.
Ya sen diye altı yüz kupa yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Bu da bu kadar. Bakın yeni emojilerimi göstereyim hemen size. Göstermiş miyim bilmiyorum ama. Bütün Bibi'nin ağlama. Dynamike'ın gülme. O zaman başka Emz'in kızma. Daryl'ın böyle el şey yapma. Penny'nin de kızma. Penny'nin kızması çok güzelmiş. Ondan sonra Jackie'nin okey böyle yapması. Nani'nin öyle yapması. Şimdi ağlamalardan gene iki tane var. Bu var. Crow'un ağlama. Bir de Surge'un ağlama. Zaten bu herkeste vardır. Yani. Herkeste var. Çıkalım. Bakalım Kaya. Ana Kaya buradaymış. Böyle gözüküyor. Bazen o oyuncu şu anda savaşmıyor. Bak burada izi gözüküyor. İziye basıyorsun. Oyuncu şu anda savaşmıyor ama orada böyle mavi şey yani. Kaç kupa Kaya? Diyorum. Hadi koy. Konuşmuyorum ya. Evet çünkü ben konuşurken oyun oynayamıyorum. Yani oyun oynarken konuşamıyorum. Bir bir vurucu. Vurucu şeyinde. Bakın benim Bibi ile taktiğim bu. Ça ça ça. Ortada pusacağım. Ama eğer şu elimizin aksesuarı varsa kötü olacak. Of abo. Sen öldün. Bak sen öldün. Bulaşmayayım ona. Hayvan çünkü. <laughs> Ana! Ben ne kadar oldum ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.